Merhabalar, ee, yeni bir video ile karşınızdayız. Sevgili editörüm Nurullah ile beraber. Nurullah, bir hatırlatmamızı yapalım. Arkadaşlar, bu videoların daha fazla kitleye ulaşması için videomuzu beğeniyoruz. Kanala abone değilseniz kanalımıza abone olarak kanalımızı destekliyorsunuz. Boş bile olsa yorum yaparsanız sevinirim. Ee, önemli gelişmeler var. Gerçekten C H P'de flash gelişmeler var. C H P İstanbul'da bütün ilçelerde aday çıkardı. Nurullah, sendeyiz.
Ben de hepinize hoş geldiniz diyorum. Metin abinin de dediği gibi Cumhuriyet Halk Partisi bekleneni yaptı. İstanbul'daki bütün ilçelerde adaylarını açıkladı. Önemli olan bazı iki ilçe vardı: Esenyurt ve Adalar. Çünkü burada DEM Partili ittifak yapıp yapmayacağı netleşmemişti. Ama C H P DEM Parti artık kapılarını tam anlamıyla kapattı. Ekrem İmamoğlu bu alanda konuşma yaparken orada bulunan partililer tarafından deyim yerindeyse yuhalandı, protesto edildi. Ve bu gelişmelerin ardından partinin eski ağır abisi Gürsel Tekin de, kendisi de Kürt zaten, partiden istifa etti. Bugün bu konuları Metin abiyle böyle en azından
Nurullah, sen Esenyurt'ta oturuyorsun. Esenyurt'un e, mevcut C H P başkanı Ardahanlı değil mi?
şu anki belediye başkanı da Kemal Deniz Bozkurt, Ardahanlı, o da bir Kürt, en azından etkinliklere gittiğimizde falan kendi söylüyordu ben Kürdüm diye. Büyük ihtimalle Battal İlgezdi'nin de iddiaları var zaten, Metin abiyle bunu yine
Battal İlgezdi zaten şey demişti e, hatırlarsan, işte C H P'de e, Kürtler ve Aleviler tasfiye ediliyor ve mesela C H P'nin yüzde yüz hani ittifaksız da kazandığı bir yer daha var.
tasfiye ediliyor.
Orası da Kadıköy, şu anda yayın yaptığımız yer Kadıköy. Ben de bir Kadıköy seçmeni olarak söylüyorum. E, Şerdil o da Darabaşı vardı yani.
Şer-, Şerdil Darı Odabaşı, evet.
E, biz hani kendisi e, Urfa Siverekliydi. Kendisi de Zaza, Kürt olduğunu e, her alanda her yerde söyleyen birisiydi. Ona da vermediler. Tokatlı e, birisine e, adaylığı verdiğinde de şahitlik ettik. Yani C H P'de gerçekten ne oluyor, ne bitiyor? E, kendi ayaklarına sıkıyorlar. En basit şunu söyleyeyim. E, komik bir olayı da sizlere anlatayım. Biliyorsunuz Hatay'da Lütfü Savaş mevzusu var.
Evet.
E, Lütfü Savaş'ı Hatay halkı istemiyor. E, C H P'ler Özgür Özel Lütfü Savaş'ı aday gösteriyor. Ama dün Haluk Levent'in bir paylaşımı var. E, Cumhuriyet Halk Partisi'ne teklif geldi diyor. Yani e, bir yandan hem Lütfü Savaş'ı desteklemek, ona oy vermek, e, onu aday göstermek, bir yandan da e, arkasında e, Haluk Levent'i arayıp e, adaylık vermek gibi bir durum da var.
Cumhuriyet Halk Partisi Lütfü Savaş'ın zaten adaylığına bütün seçmenlerden ortak tepki geldi. Hem aday gösteriyor hem diyor ki biz e, Cumhuriyet Halk Partisi sözcüsü de açıklamalar yaptı. Dedi ki biz Haluk Levent'e herhangi bir teklif götürmedik ama Haluk Levent, yani eski adıyla Twitter hesabından yeni bir paylaşım yaptı. Dedi ki beni üç defa aradılar ama ben bunu kabul etmedim. Demek ki parti içinde bu çok başlılık devam ediyor. Zaten bu iktidar tarafından da Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönetilen bir eleştiri durumuydu diyelim. Battal İlgezdi'nin önemli açıklamaları vardı. Acaba ciddi anlamda hem Esenyurt hem Kadıköy'den Kürt Alevi kökenli ya da düzeltelim Mesela diyorlar işte Kürtlerle Aleviler tasfiye ediliyor mu sorusu vardı. Bunu Metin abiye soralım. Kendisinin ilgi alanı. Sence de Metin abi Battal İlgezi'nin iddiaları ve bugün yaşananlar iddiaları doğruluyor mu?
Yani e, doğruluyor, C H P Kürtlere kapısını kapattığına şahitlik ediyoruz. Bugün Esenyurt'ta e, Kürt nüfusu yüksek bir yer. E, siz Esenyurt'ta bir Kürt aday, e, mevcut Kürt aday göstermeyip de e, Tokatlı e, bir ismi aday gösteriyorsunuz. Elbette tepkiyle karşılarsınız. E, bir C H P'nin içinde e, Kürtlere yönelik demek ki bir tavır var. E, Gürsel Tekin dedik. E, Gürsel Tekin e, ağır e, C H P'nin içinde ağır toplar dediğimiz bir isim. E, Gürsel Tekin de partisine istifa etti. E, bu videoyu hazırlamadan önce e, Seyhan Belediye Başkanı da C H P'den aday gösterilmedi. O da C H P'den istifa etti. Yani şunu söyleyeyim, Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, kadrosunda olan isimlerin e, C H P'den tasfiye edildiğine e, şahitlik ediyoruz. Şimdi matematik var. Hani e, sıradan bir çocuk bile, caddeden geçen bir çocuk bile e, Esenyurt durumunu sorduğu zaman e, ne bileyim Esenyurt'u sorduğu zaman Kürtler sayesinde kazandığını diyebilir. Yani biz bunu düşünebiliyoruz da parti kurumları bunu düşünmüyor mu gerçekten? Ee, biz de hani akıl aklımız ermiyor artık. Öyle diyebiliriz. Ee, ama e, Kürtlere yönelik C H P tarafından ciddi anlamda Kürtlere kapılarını kapattılar. Ee, artık Kürtler de e, kendi partisine sahip çıkması lazım. Biliyorsunuz DEM Parti de e, açıklamada bulundu. Özellikle İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı için Sayın Meral Danış Beştaş'ı ve eş başkanlık içinde Murat Çepni'nin aday gösterdiğini duyurdu. Tabii ki tepkilere neden oldu. İşte A K P'ye kazandıracaksınız. E siz kapılarınızı Kürtlere kapatıyorsunuz. Partiden tasfiye ediyorsunuz. Ama e, sonra diyorsunuz ki vay efendim A K P'ye kazanır. Siz Kürtleri dışlarsanız e, Kürtler size niye oy versin? Değil mi Nurullah?
Ya zaten sokak röportajlarına da geçen gün denemek istedik. Lakin oradan deyim yerindeyse kovulduk. En azından Esenyurt'tan birkaç vatandaşla konuştuğumuzda hem tabiri caizse hem Ekrem İmamoğlu'na hem de Cumhuriyet Halk Partisi merkezine de çok önemli eleştirileri vardı. Bizim sayemizde iki bin on dokuzda buradan da hem de İstanbul'dan belediye başkanlığını kazandılar. Ama bizlerle ilgili tek bir odum, olumlu bile adım atmadılar eleştirileri vardı. Günün sonunda seçmen demek ki Türkiye'nin gündemini belirliyor. Seçmenin tavrı da e, talebi de doğru olarak karşılanıyor. Günün sonunda ne oldu? Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyenler Battal İlgezi'nin iddialarına göre tasfiye edildi. Bunları gördük. Tabii DEM Parti'nin Esenyurt'ta çok büyük bir seçmen kitlesi var. Bunu da aktaralım. iki bin on dokuzda Cumhuriyet Halk Partisi o zamanki adıyla H D P'nin desteğiyle Esenyurt Belediye Başkanlığı'nı kazanmıştı. Ama günümüzde Cumhuriyet Halk Partisi de buradan aday gösterdi. DEM Parti adayı gösterecek ve seçimi kim kazanacak? Tabii ki AK Parti kazanacak.
Büyük ihtimalle A K P kazanacak. Yani e, Hatay'da şu an tehlike. Sadece Esenyurt'ta olarak bakmamak lazım.
Tabii.
E, biliyorsunuz e, İYİ Parti'den e, bir transfer gerçekleşti. E, bir futbolcu transfer ettiler. Tabii ki üç ay önce bonservisi serbest kalınca biliyorsunuz e, şu örneği vermek istiyorum. Arkadaşlar Türkiye'deki siyasi partilere baktığımız zaman ben e, Türkiye'deki siyasi partiler bir parti hariç futbol takımlarına benzetiyorum. Gerçekten futbol takımları gibiler. E, tabanda e, taraftarları oluyorlar ve bu taraftarlar ne pahasına olursa olsun kendi partilerini yalnız bırakmıyorlar. Hal böyle olurken Türkiye İşçi Partisi yılın transferini gerçekleştirdi. üç ay önce bonservisi e, serbest kalan futbolcu Gökhan Zan'ı İYİ Parti'den Türkiye İşçi Partisi'ne transfer etti. Birbirine zıt iki parti, birbirine yani kesinlikle yan yana gelemeyecek iki parti ama baktığımız zaman e, kendi menfaat çıkarları için e, böyle transferler gerçekleştirebiliyorlar. Tabii ki bu da C H P'nin işini çok zora soktuğunu görebiliyoruz. Yani daha ne diyeceğimi bilemiyorum arkadaşlar. Yani popülizm üzerinden aday gösteriliyor. Hani diyoruz ya, dün Haluk Levent açıklamada bulunmuş. Haluk Levent de diyor ki ben üç sefer teklif aldım. Ya Türkiye siyaseti topçularla popçuların arasında mı kalmış? Biraz önce dedim ya, Türkiye'deki bütün siyasi partileri bir futbol takımına benzetiyorum. Bir parti hariç. Çünkü transfer e, etmeyen tek bir parti varsa o da DEM Parti'dir. Siz şimdiye kadar başka bir partiden e, alıp da kendi partisinden vekil gösteren e, DEM Parti'den birisini duydunuz mu? Ben görmedim. Şahsen sen gördün mü sevgili Nurullah? Ben görmedim.
Ben de görmedim.
Ama diğer partilere bakıyoruz, maşallahı var. Ee, işte A K P'den istifa edip yeniden Refah'a geçiyor. Gelecekten istifa edip A K P'ye geçiyor. C H P'den istifa edip e, A K P'ye geçiyor. İYİ Parti'den istifa edip A K P'ye geçiyor. A K P'den istifa edip şey, yani gerçekten transfer sezonu da bitti. Yani üç gün önce dokuz Şubat'ta futbol sezonu, transfer sezonu bitti ama siyasilerde de transfer sezonu e, devam ediyor sevgili Nurullah.
Peki Metin abi son bir sorumuzu da soralım. Bundan sonra programımızı noktalayalım. Cumhuriyet Halk Partisi'nde böyle parçacıklı bir durum var. Özellikle bugün Ekrem İmamoğlu da konuşma yaptığı salonda yuhalandı. Bunun seçime ya da sandığa yankısı nasıl olur? Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul'da belediyeyi kaybeder mi?
Cumhuriyet Halk Partisi tabanı özellikle Kürtler ve Aleviler çok olduğunu biliyoruz. Alevi kanadı çok var. E, Aleviler bu seçimde Ekrem İmamoğlu'nu desteklemezler. Aleviler bu seçimde e, DEM Parti'yi destekleyeceklerine inanıyorum. Yani e, Ekrem İmamoğlu bir belediye başkanı. Yani bunu söylerken e, şimdi yanlış anlaşılmasın. İstanbul C H P İl Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun amiridir. Tüzükte böyle. İl başkanı mevcut belediye başkanı, şehrindeki belediye başkanı üstüdür. Ama Ekrem İmamoğlu yaptığı hamlelerine Kendini C H P'nin genel başkanı gibi görüyor. Kendisi mevcut belediye başkanlarını arayıp sizinle devam edemeyeceğiz söylüyor. Bu görev Ekrem İmamoğlu'na mı ait, yoksa C H P İstanbul İl Örgütü'ne mi, yoksa C H P Genel Merkezi'ne mi ait? E, Ekrem İmamoğlu bu şekilde davrandığı zaman e, elbette bu insanlar beş yıldır on yıldır bu partide siyaset yapıyorlar. Siyaset yaptıkları için tepkilerini de dile getirecek. En basit şunu söyleyeyim. Bir hafta önce memleketim Batman'daydım. Memleketim Batman'da e, DEM Parti'ye büyük izdiham, büyük bir sevgi, teveccüh var. DEM Parti'nin Batman'da büyük bir patlama yakalamasını bekliyorum. Yani yüzde yetmiş beş, yüzde seksen oy al- alabileceğini e, söyleyebilirim. Niye? Özellikle A K P'den oy alacağını düşünüyorum. Çünkü mevcut Batman A K P milletvekili kendi kayınçosunu belediye başkan adayı gösteriyor. A K P'lerle görüştüğümüz zaman burası aile partisi mi? Böyle tepkiler de var. Şimdi böyle tepkiler olduğu için bu aynı şekilde C H P için de geçerli. Aynı şekilde bunu DEM Parti yaparsa DEM Parti için de geçerli. Onun için A K P, C H P'nin e, bu seçimde kesinlikle kaybedeceğini, hani diyorlar ya işte DEM Parti A K P'ye kazandırmaya çalışıyor. Tam tersi C H P A K P'ye belediyelerini hediye etmek için elinden geleni yapıyor. Ya bu parti Kürtler sizler için açık bir şekilde gelin ittifak yapalım, belediyeyi kazanalım. Siz de bize bir iki belediye verin dediler. Siz ters, elini tersiyle itiyorsunuz. Sonra vay efendim Kürtler işte e, A K P'ye kazandırmak için böyle bir algı yaratıyorlar. Böyle bir algı yaratıyorlar. Kesinlikle A K P'nin yenilmesini isteyen C H P'ler. Sizi DEM Parti saflarına davet ediyoruz. Siz DEM Parti oy verin. Emin olun ki e, A K P kaybedecektir. Fazla da uzatmayalım sevgili Nurullah, ne diyorsun?
Zaten seçimlere de elli günden az bir süre kaldı. otuz bir Mart akşamında gerek seçmen bütün tavrını partilere koyacak, sandığa gidecek ve kazananı belirleyecektir diyelim. Son sözü Metin abimize bırakalım.
Evet arkadaşlar, böyle sohbet ortamında bir video çekelim dedik. Bugün de geldik bir videomuzun sonuna. Ne yapıyoruz? Abone olmayı, beğenmeyi, e, bir zafer işareti yapalım ya, Saadet Partisi'nin e, reklamı gibi oldu. E, arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı ve kanalımıza yorum yapmayı unutmayın, sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça
Hoşça kalın.